Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, bir şey soracaktım.
Buyur.
Bana nasıl yapılıyor?
Ya
Arkadaşlar anlatsın abi.
Git ya. Aga Yusuf abi bu.
Yusuf kim? Ben Ahmet.
Bak bak.
Tamam, iki saniyede anlatıyorum, anladın anladın. Anlatamadın.
Tuğbek.
Friggle.
Ya.
M T B.
Video mu lan?
M T B.
Video mu lan?
Kardeşim.
Aynen video video.
Lan Söz.
Ne? Ben Ahmet'im.
Ya abi git.
Ahmet misin?
Aynen Ahmet. Anime.
Ben seni o kadar çok videonu izledim ki sesini ezbere biliyorum. Nerede nerede duysam anlarım.
Abi Frigle bu Frigle.
Aynen aynen.
Eee.
Yüzde yüz.
Abi videoya bin like gelirse fotoğrafı koy.
Ama-
Sessiz olun sessiz siz.
Anladılar mı lan? Hadi rol yapalım.
Evet.
Rol yapalım.
Evet anladılar amına koyayım.
Lan adam.
Oğlum sen.
Abonesi altı yüz.
Neyse dur dur dur. Şşş, çaktırmayın bak.
Abi video bir saniye abi video mu?
Bir daha başla.
Çaktırmayın hiç bak hiç çaktırmayın.
üç, iki, bir. Baş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Beyler bir şey soracaktım da.
Buyur reis.
Ee, bana nasıl yapılıyor?
Ee,
Ya herkes de aynı şeyi soruyor. Bak üç saniyede anlatıyorum anlatıyorum. Kapamadan G G'sin, tamam mı?
Tamam.
Bak şimdi. Hiç W'ye basmıyorsun. Space tuşuna basıyorsun. A'ya basıyorsun. Mouse'u sola, sola çeviriyorsun.
üç saniye bitti.
Abi bir şey daha bitirdin ama bir şeyi unuttun. D'ye de basıyorsun.
Onu söylemeyeceğim. Bize ne haber?
Oğlum bu round sonu müziğin de telif yiyeceğiz amına koyayım.
Abi bak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Beyler bir şey soracağım.
Kaldım ya. Bakta kalmış.
Ya bana nasıl yapılıyor?
Ya Ahmet tanıyor muydu? Seni tanıyorum. Troll yapma. Sunucudan çıkar mısın?
Tanıyor
Frigle kanka hoş geldin bir dakika. Frigle kime trollüyorsun?
<sighs>
Oğlum sesini biliyorum. Trolleme.
Ben Ahmet.
Ya salla. Kimi kandırırsın?
Beyler
Ahmet abi bana bana öğretir misin?
sen sunucu almışsın değil mi?
Hı hı.
Beni bir evlesene. Sana bir taktik göstereceğim bak. Işınlanma taktiği.
Abi neredesin?
Öyle bir şey yok.
Bana da göster.
Map'te çok gizli bir ışınlanma buldum.
Frigle abi.
Yapımcı koymuş.
Frigle abi bak beni izle bak bak.
Tam nerede abi?
Ha? Neden kill çekmedin? Dur abi Ahmet.
Kondur gel bak, çok gizli ışınlanma taktiği var, onu göstereceğim şimdi. Takip edin beni.
Kanka ben küçük bir topi topum.
Abi bana da göster.
Tamam gel B'ye, B'ye gel göstereceğim.
Hayır o, o görmeyecek, o görmeyecek. O.
Herkes bak, hayatınızı göremezsiniz bunu.
Nere?
Gelsin şeyde B'ye gel.
Ya hayır Rex ebe ebe.
Ha, o zaman bak. İzle.
Nere?
Buraya geçiyorsun. Şimdi klavyede K tuşuna basacağım ve ışınlanacağım. bir, iki, üç. Anladım.
Beyler bitti bu arada. Son iki kişi kaldı. İkiniz seçeceksiniz birisini.
Sunucuya bak. P U B G bekleme alanı gibi amına koyayım.